Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir günlük vlog çekeceğim. Biz pazar günü Ankara'ya döndük ve evimiz gerçekten tadilatta. Evde zor kalıyoruz. Hepimiz bir odada kalıyoruz. Evimiz tadilatta olduğu için biz de evde çok sıkıldığımız için bir gezmeye gidelim dedik. Panora'ya gideceğiz. Orada mesela ben bir telefon kılıfı bakmak istiyorum Bershka'dan. Ablamlarla birlikte çok güzel bir gün olacak bugün. Sizlere de göstermek istiyorum. Hadi o zaman gelin Panora'ya gidelim ve biraz alışveriş yapalım. Arkadaşlar şimdi Panora'ya geldik. İlk olarak biz Zara'ya gireceğiz. Zara'da ablam pantolon falan alacakmış. Bir pantolona falan bakacağız. Ben de şimdi çocuk bölümüne bakacağım. Tabii hiçbir şey alamam. Artık annemle gelince alacağım beğendiğim şeyleri. Hadi o zaman gelin benimle birlikte çocuk bölümüne gidelim. Arkadaşlar şimdi çocuk bölümüne geldim. Tek ben varım çocuk bölümünde şu an. Bir tane pantolon beğendim. Böyle bol. Şimdi size göstereceğim. Bol bir tane pantolon. Bunu çok beğendim. 10 yaşta varmış. Annemle gelince bunu anneme söyleyeceğim. Şimdi birkaç şey daha bakacağım. Evet, böyle gezeceğim. Bakalım başka beğendiğim neler olacak. Şu ana kadar başka bir şey yok gibi. Size de hadi o zaman etrafı göstereyim. Siz de bir bakın. Şöyle. Ya burada şortlar var ama benim şortum var yani. Daha yeni almıştım. Ondan şort istemiyorum. Yeni etek de almıştım biliyorsunuz. Şu iki tane. Bir tanesi sarı, bir tanesi lacivert gibi. Tight'lar var ama istemiyorum tight'da. Evet, burada beğendiğim bir şey yok. Burada da pantolonlar var. Bakın benim altımın aynısı. Şu an aynısını giyiyorum hatta. Bunların benzeri zaten bende var. Burada bikini falan. Ama bende var ya. Bikini de istemiyorum. Evet böyle. Bir de ben daha yeni alışveriş yaptığım için eksiklerimi aldığım için başka bir şey gerekmiyor. Ama yine de bir bakıyorum. Dediğim gibi şunu biraz beğendim. Böyle bol bir pantolon. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi beğendiğim şeyi giydim. Böyle bir pantolon. Ablamlar çok beğenmedi. Ve aynı zamanda beni gerçekten çok sıktı. Biraz da yapıştı bacağıma. Ondan bunu çok beğenmedim. Şimdi bir de böyle bir tulum var.
Ablamlar bunu çok beğeniyor. Bunu da giymek istiyorum. 10 yaş. Hadi o zaman gelin bunu da deneyelim. Evet, şimdi tulumu giydim, beğendim ve gerçekten çok güzel. Ablamlar da çok beğendi. Şöyle göstereyim. Arkasında düğme var. Kapatamadım. Ondan biraz şey oldu. Bunu almayı düşünüyorum. Ablamlar alacakmış bana. Gerçekten çok güzel. Bunu giyerim ve aynı zamanda çok rahat. Şimdi zaten alacaklarım bu kadardı. Çünkü başka beğendiğim bir şey yok. O zaman hadi gelin başka bir yere gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç mağazayı daha gezdik. Kılıf bulmaya çalıştım ama bulamadım. Şimdi Starbucks'tan yeni çıktık. Starbucks'ta bir tane soğuk kahve içtim. Sonra da bir tane Nutellalı bir kurabiye vardı. Onu çok seviyorum. Onu yedim. Ne? Çikolata. <laughs> He, çikolatalı kurabiye vardı. Şimdi yarın ablama bir daha pantolon arıyoruz. Daha bulamadım efendi. Yine o mağazalara bakacağız. <laughs> Baktıklarımıza. Sonra karşıda başka bir tane alışveriş merkezi var. Oraya bakacağız. Orada belki kılıf bulabilirim. Bulursam alacağım. Güzel. Hadi o zaman. Bye. Evet arkadaşlar. Şimdi bir gratis'e uğradık. Ablam oje aldı. Bir tane de aseton aldık. Şimdi de bir restoranta oturduk. Ben çilekli limonata içeceğim. Ablamlar da tatlı yiyecek. Şimdi de Amelom'la birlikte Roblox oynayacağım. Amelom beni aradı, dedi. Abla Roblox oynayalım dedi. Ben de tamam dedim. Amelom'la birlikte Roblox oynayacağım. İçeceğim gelince sizlere de içeceğimi göstereceğim zaten. O zaman içeceğim gelince çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, içeceğim geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Çilekli limonata. Şöyle. Şimdi sizlerle birlikte buranın çilekli limonatasını deneyeceğiz. Evet, şimdi deniyorum. Direkt şöyle içeceğim. Gerçekten çok güzel. Sadece biraz parçacıklar var ama tadını gerçekten çok beğendim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu içeceğim, bitireceğim. Sonra ne yapacağımızı bilmiyorum. Biraz burada otururuz diye düşünüyorum. Birazdan falan da eve gideriz bence. Çünkü yapacak başka bir şey kalmadı. Bu arada burada sivilcem çıktı.
Beren.
Ne? Doğru söylüyorum, çıktı. <laughs> O zaman görüşürüz.
Bizim grubumuzun resmi.
Evet, şimdi ablam ve Ahmet'e donat aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle sizlere göstereyim. Buradan direkt eve gideceğiz çünkü yapacağımız başka bir şey kalmadı burada. Her yeri gezindik.
Eve gidince de sizlere aldıklarımızı göstereceğim. Ahmet'e de hediye aldık. Ahmet'in haberi yok tabi. Ahmet o hediyesini açarken falan da sizlere çekeceğim. Acaba tepkisi ne olacak çok merak ediyorum. O zaman hadi gelin eve gidelim. Sizlere ne aldıklarımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik ve sizlere neler aldıklarımı gösterecektim. Poşetlerimiz bu kadar. Bugün güzel bir alışveriş yaptık. Zaten alışveriş yapmamız gerekiyordu. Ve çok beğendiğim bir tulum aldım. Üstünde de gösterdim. Onları da size göstereceğim. İlk isterseniz gratis poşetiyle başlayalım. Gratis'ten aseton aldık. Ben kocaman aldım çünkü hızlıca bizim evde bitiyor. Yarın ablam beğenmeyip siliyor, bir daha siliyor, siliyor, bir daha siliyor. Onun yüzünden asetonumuz bittiği için büyük bir aseton aldık. Sonra bir tane törpü için şey aldık. Bunun adı ne? Törpü mü? Evet. Şöyle göstereyim. Bu gerçekten çok uygun fiyattaydı. Zaten bize de gerekiyordu aynı zamanda. Tırnaklarımızı yapacağız. Ne? 4 lira mıydı? Ya evet, 4 liraymış. Şöyle göstereyim. <laughs> Nasıl? Sonra ablam bir tane oje aldı. Şöyle göstereyim. Bir tane bizim komşumuz var. Ondan gördü. O da istedi ve buldu. Aldı. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Kalmamış. Evet, <laughs> başka. Şöyle koyalım. Sonra ablamların tişörtleri var. Yarın ablam iki tane tişört aldı. Hayır, birisi Selen ablam, birisi Yarın ablam. Aslında ikisi de kullanıyor arkadaşlar. Ben öyle diyeyim sizlere. Şöyle Yarın ablam böyle bir tişört beğendi. Önde gördüğünüz gibi kurbağa var. Arkasında garip bir şey var. Bu hangi hayvan bilmiyorum.
Domuz.
Domuz mu? Kız domuz. <laughs> Süslenmiş.
O bir çizgi film.
Çizgi film mi? Ha, bilmiyordum.
Kuklalarla ilgili olan var ya.
Evet, şöyle bir tişört aldı. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın, ben beğendim. Ne kötü. Çizgi filmi izlemedim. Aa, izledim mi? Bilmiyorum. Atalım biz. Sonra Selin ablam iki tane kendine tişört aldı ve yaka. Kendine değil. Ablamın ikisine. Şöyle. İkisi aynı zaten. Bu da V yaka tişört. Bunlar. Çünkü onlar gerçekten çok siyah tişört giyiyor. Ve hepsi yırtıldı. <laughs> Çok kullandıkları için eskiyor maalesef. Ondan hep siyah tişört alıyorlar. Sonra Amelo'nun hediyesi var. Tabii açamayacağım. Amelo geldiğinde, şu an babamın yanında. Amelo geldiğinde onu açarken çekeceğim. Acaba içinden ne çıkacak? Merak ediyor musunuz? Videonun devamını izleyin. <laughs> Böyle koyalım. Son olarak benim tulumum var. Açıyorum. Zaten gördünüz ama yani yine de göstereceğim. Bunu çok ama çok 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 beğendim. Şöyle. Akşam bir yere gidersek bunu giyerim arkadaşlar. Giymeyebilirim de yıkanması gerekiyorsa. Bilmiyorum. Bu arada bu bir günlük vlog olduğu için akşam da ne yaptığımı sizlere göstereceğim. Akşam şu an planlarımız yok ama çiftliğe gideriz diye düşünüyoruz. <laughs> Arkadan da annemin sesleri geliyor. Evimiz inşaatta olduğu için. Şöyle <laughs> bu şekilde. Yeni kapı taktıracağız. Ama burada bizim yaşam alanımız. Her yer inşaat olduğu için maalesef burada oturuyoruz. Biliyorsunuz ki yarın babam kapıyı yumrukla kırmıştı. Biz de kapıyı değiştireceğiz ondan. Kapı daha gelmedi. Biz de görmesinler diye poşet taktılar. Annem de çok konuşur. Haberiniz olsun. Telefon konuşuyor da <laughs> her gün. Şimdi bu da benim tulumum. Evet, Selen ablam mı geliyor <laughs> bilemedim. Evet, aldıklarımız bu kadardı. Yarın da alışverişe gideceğiz. Bu sefer ben kılıf alacağım arkadaşlar. Lila Bershka'da lila bir kılıf gördüm. İnternetten tabii var mı bilmiyorum. Ona bakacağız. Burada baktık. Çok üzgünüm ama bulamadık. <laughs> Selen abla. Bugün baktık ama iPhone 11'lere göre güzel kılıf yoktu. Hatta hiç kılıf yoktu iPhone 11'lere. Amelo'yu da alacaktık ama Amelo'yu da bulamadık. Bulduk. Yani babam şey dedi, aslan kral sevmiyor. Tamam, evet bu kadar. Çok uzatmayalım bence bu konuyu. Hepsini anlattım zaten. Amelo geldiğine, Amelo da hediyesini açarken ne tepki verecek onu da sizlere çekeceğim. O zaman Amelo'ya gidelim.
Burada oturuyor.
Amelo aç.
Ahmet burada oturuyor.
Açılmam.
Ahmet hediye bu.
Hayır, video çekiyorum.
Hediye bu.
Hediye bu.
Anne.
Bu bunu aç.
Video çekiyorum hadi aç.
Dur.
Oturun hadi.
Ben sana hiçbir şey almadık dedim ya, normalde almıştık.
O abla uyuyor.
Buyurun.
Hediye.
Ne aldınız oğluma? Biz de şirin aldık. Oynadık mı nasıl?
Evet.
Oğlum çalıştı biliyor musun bugün?
Bakalım.
Bak ne almışım.
Bu ne?
Tişört. Zara'dan sana tişört aldık.
Güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Güzel.
Giyer misin?
Teşekkür. Diğer. Koy içini.
Alt var mı alt?
Yok alt yok.
Yok.
Evet arkadaşlar, az önce Ahmet hediyesini açtı ve gerçekten çok beğendi. Çünkü gerçekten çok güzeldi. Hepimiz çok beğendik. Amela'ya da bir hediyemiz olmuş oldu. Şimdi akşam yemeği için restoranta geldik. Burada bayağı dururuz diye düşünüyorum. Çünkü dedem de var. Dedemle birlikte yemek yemeye geldik. Şimdi daha ne yiyeceğim karar veremedim. Ya köfte yiyebilirim ya lahmacun yiyebilirim. Ama şu an lahmacun yiyeceğim gibime geliyor. Bilmiyorum. Burada da Ameloş var. Merhaba Ahmet.
Evet.
Peki. Peki. Onu giyer misin? Dün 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 dün.
Hem giyerim hem giymem.
Beğenmedin mi?
Beğendim ya.
Yani orta diyor arkadaşlar.
Ya beğendim, giyerim ha.
Evet.
Her gün giyerim.
Evet arkadaşlar, eve geldik ve gerçekten çok yorgunum. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz.